Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye olacak şekilde ovarak yıkayınız.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun.
Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirsek içinizi kullanın.
Tokalaşma ve sarılma gibi yakın temaslardan kaçınalım.
Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Bu süreçte seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin.
Yurt dışından döndüyseniz ilk 14 günü evinizde geçirin.
Kendi sağlığınız ve çevrenizin sağlığı için bulunduğunuz ortamı gün içerisinde sık sık havalandırmayı unutmayın.
Kıyafetlerimizi 60-90 derecede normal deterjanla yıkayalım.
Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığımız yüzeyleri her gün su ve deterjanla temizleyin.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temasta bulunmayın ve maske takmadan dışarıya çıkmayın.
Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın.
Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.
Düşmeyen ateş, öksürüğünüz ve nefes darlığınız varsa bir maske takarak sağlık kuruluşuna başvurunuz.